Evet. Allah utandırmasın. Şu anda gayet de güzel bir mikrofonla bakalım bir Counter Strike için kolları sıvadık. İnşallah güzel bir serüven olur diyelim. Güzel bir maç olur diyelim. Serüven demeyelim aslında. Daha mantıklı olacak. Evet. Vallahi takımı takip ediyorum. Epey zamandır oynamadığım için bilemeyeceğim. Abicim bloklama. Mal mısın, önümde duruyorsun da ateş edemiyorum ya. Geri zekalı. Toplanır, toplanır hocam. Acelemiz yok, toplarız. Buradayız. En kötü sağa solu tarayacağız artık. Nereden kimi düşürürsek. Burada bu arada Lenin mi vardı ya? Ben hani daha önceden de oynadım da oynadığımda bu haritada böyle bir detay var mıydı? Sanmıyorum. Sanmıyorum hocam. Yeni gelmiş galiba. Kim düştü? Bizim adam düştü. Düşsün be abi, ne yapalım? Ya ben tek gideceğim diyeceğim de bomba da bende. Hani millet önümüzü bloklamasa bari. Sohbeti nasıl kapatabilirim acaba ya? Olmadı bu arada.
Ya da oldu mu? Şimdi birisi mesaj yazarsa yazmazsa anlarız. Artık ilerleyen raddelerde. Baktık ses çıkmıyor, başarmışız. Ya benim planıma güvenin diyeceğim ama zorla herifler beni de buraya döndürdü. Aa, Allah kahretsin. Bayağı bir zaman oldu ya. Bir iki yıl olmuştur. Şu oyuna girmeyeli. Eskiden ne güzel skinlerimiz vardı. bir iki liraya toplamıştık. Keşke satmasaydık. Satmasaydım daha doğrusu. Neyse. İkinci e, Counter Strike iki çıkacağını duyduğumda sattım diye hatırlıyorum. Abi milleti takip etmeyeceğim ya. Milleti takip edip de hiçbir zaman başarılı olamadık. Biz kendi yolumuzu çizelim. Böylesi daha hayırlı. Vay arkadaş, millet mala. Bombayı atıp gitmişler. Oh yarasın hocam. Neyse. Yapacak bir şey yok. Herkes benim gibi bir kill alsa zaten kazanacağız ama pek de mümkün gözükmüyor. Eyvallah hocam. Heh, geri zekalı at onu, at da kalsın orada.
Nereden? Çatıdan büyük ihtimalle. Abi o herif oradaysa ne yapacağız ben sana söyleyeyim. Kolayı var. Karşı tarafa mı geçsem? Buraya mı kursam? Oo. Bir süre saklanalım. Yanıyorum, yanıyorum. Oo. Neyse. Yanıyorum, yanıyorum. Amına koduklarım, siz sanki çok iyi oynuyorsunuz. Siktirin gidin lan, bir maç kazanamamışsınız. Ah ah. Geri zekalılar. Efendi efendi luzumuzu alıp yolumuza bakacaktık halbuki. Takımın en iyi ikinci oyuncusuyum la. Takımın en iyi ikincisi oyun, ikinci oyuncusu bensem zaten açık ara bir sıkıntı vardır. Ah, şimdi O B S'te kaydı durdurma diye bir şey yok. Ya bitirirsin ya bitirirsin ya da kapatır gidersin. Hocam tarayıp marayıp da beni yorma. Ben şöyle ne yapıyorum? Son bir kargom daha gelecekti ya. Ben evime dönmeden İstanbul'a gelsin de alayım buradan. Onun derdine düşeceğim biraz.
Vallahi bugün teslim edilecek diyor ama pek inanmıyorum geleceğine. Göreceğiz. Çin'den geliyor zaten. on bir elli altıda Dövmesinden çekmiş. Hmm. Hiçbir şey anlamadım abi ama eyvallah. Gelir gelmez zaten akşama kadar göreceğiz. Ama gelmeyecekmiş gibi düşünsem daha hayırlı olur. Ah be. Orada. Tay ray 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 ray. Tay ray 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 ray. Ah be hocam.
Vallahi bu daha iyi be. Biz M P yediden razıyız hocam. Ötekisi de güzel de eskiden turuncu bir tane skin'i vardı onun. Onun hatırına oynuyordum. O da gayet güzel iş görüyordu. Bunun da galiba turuncusu vardı, mavisi vardı. Hadi be. Başarana kadar dirayetle de, e, deneyeceğiz hocam. Başka yolu yok. O kadar yıl aradan sonra oyuna döndük. Bari zahmet edip bir kasa masa atsa da neşelensek. Evet, ilk gören ötekini alıyor. Anladık hocam, anladık da. Yani hoş değil. Ne yapalım, herkes bir köşeye mi pussun?
Gel abi gel, bir de sana şans verelim. M P dokuz. M P iki falan demedim değil mi lan demin buna? Ben biraz dalgınım çünkü. Demiş olabilirim abi. İnşallah demedik. Oh, çok güzel kör ettin beni. Aferin kerata. Ne güzel flash atıyorsun öyle. Dayıoğlu çık da ben tarayayım. Biraz buna da şans vermek lazımmış ya. Oo, hadi kolay gelsin. Tamam, süper. Süper. Hadi bakalım böyle böyle toplarız. Yolumuzu buluruz. Şans verdiğim gibi yüzümü güldürdü. Ey güzel silah, ey narin silah. Hadi bakayım. Bundan sonra sen, senden yürüyoruz abi. Sana abanıyorum, eyvallah. Evet, açtım mikrofonu. Malum İstanbul'dayız. Odama girmeyi çok seviyor insanlar. Böyle şeyler yaşanıyor efendim. Neyse, az kaldı, az gayret. Bitiyor bu sevda. Bitti, bitecek. Boğazımda düğüm denen. Aa, ulan keşke dokuzu alsaydım. Şans getirmişti M P dokuz. Bakalım aynısını bu arkadaş da yapacak mı? Tayraray ray, tayray ray. Mermi lazım abi.
Koş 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 koş, ben alacağım, koş. Oh, aldım. Tamam. İlk yarının son rounda. Eyvallah kardeş. Bomba bomba alayım. Kullanmam ama yine de alayım. sekiz bin yedi yüzü eve postalamayalım. Helal lan bana. Kardeşim bana güven. Abicim bir ben mi kaldım? Vallahi hepsini de alamadık be. Abi de siz dağıtın da. Rakip takım tamamen kapalı. Bizimkiler de kapalıdır herhalde. Evet. Şu anda O B S'ten bunu oyun olarak değil ekran kaydı olarak alıyorum. Maalesef C S'yi oyun olarak saymıyor O B S kardeşimiz. Vallahi Glock'la hiçbir şey yapılmaz. Tayraray ray, tarayrarey, tayrararara. Boğa Asimov'u var ha. Yarasın kardeş. Tayraray ray, taray. Hadi kardeşim hadi. Vay arkadaş, açtığım gibi mikrofonun üstü tozlanmış ya. Nasıl bir yer burası? Bilgisayar zaten sabah siliyorum, akşama tozla kaplı oluyor genelde. Abi bir kişi aldım mı? Aldım. Gerisi beni bağlamaz. Oh bak buram buram şu an o hava sesini duydunuz galiba. Geçmiş olsun.
Tay ray ray, tay ray ray ray. Hadi bir de burayı deneyelim. Kardeşim gelin de sizi bir tarayayım. Ah be. otuz dört. Abi bodozlama bir kişiyi eliyoruz ya, yetmez mi? Biz görevimizi yapıyoruz. Diğer arkadaşlar da başarsa. Hadi önlere bir ders verelim ahbap koç. Of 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 of. Of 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 of. Hadi bakayım, fakir A K'si çok severiz. Göster kafayı. Göster başını lan. Aa, ulan a, aa, görmedim ha. Harbi görmedim. Baylar size inanıyorum. Bize bu zaferi siz getireceksiniz. Bak şartları eşitledi bile aslan. Ee, Asimov'u var. Boşuna mı? Abicim bana niye atıyorsun ya? Geri istiyorsan vereyim ha. Al kardeşim.
Abi nerede bu herif ya? Evet. Hadi izlediğiniz için sağ olun. Hepinizi uğurluyorum. Hoşça kalın diyorum. Yavaştan kaybolalım ortalıktan. Hayır abicim bir şey atsaydın. Yok eyvallah.